Şişt, ne haber?
Ceyda, hiç havamda değilim ya. Lütfen.
Aa, ne oldu ya?
Ya bilgisayar cortladı. Kaç yıllık arşiv marşiv, restoranın kayıtları... Bir de birkaç önemli bir şey daha vardı. Hepsi gitti yani.
Tüh tüh tüh, vallahi çok üzüldüm. Ama şey yapma sen ya, canını sıkma yani. Gençsin. Yeni bilgisayarların da olur. Efendim? Evet, yeni gelişmeler oldu.
Canım ya gerçekten çok sevindim barışmanıza.
Sizde durum ne?
Ay kızım ben hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Her şey parça parça, her şey flu.
Aa!
Of! Ama içimdeki hissi soruyorsan iyi gibi. Umutluyum yani. Zaten restorana gidiyorum şimdi. Orada anlayacağız bakalım.
Müjdeli haberlerini bekliyorum Peluş'um. Öptüm.
Öptüm.
Bu adam olduğuna emin misin?
Yani annemin tarifine birebir uyuyor. Ayrıca gözü sürekli de üstümüzde.
Yani deden de amma sağlamcı adammış. O evlilik cüzdanını gördükten sonra hala inanmıyorsa pes yani.
Yani sadece onunla kalsa iyi. Ya yüzüklerimizin içine adımızı bile yazdırdım. Da senin yüzüğün nerede?
Ben onu evde unuttum.
Tamam neyse sen zaten aşçısın o yüzden takmasan da olur da benimkini görmesi lazım.
Bu arkadaşı inandırmak için başka ne yapmamız lazım?
Yani böyle biraz böyle karı koca gibi davransak yeterli olur. E değil mi ama hadi yüzün gülsün kocacığım.
Değil mi? Yüzüm gülsün.
Gülsün.
Hiç başımızda dert yokmuş gibi.
Rahatsız etmiyorum değil mi? Alyans mı o?
Yok, yok, alyans değil.
Yok o düşen alyans mıydı?
Hayır, sen yanlış gördün. Hoş geldin Pelin. Otursana.
Alyans o, alyans. Ya sen onu bana mı aldın?
Hadi gel. Pelin sen iyi misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.